Sizce burada ne oluyor? Hangi yemek oluyor? He anneanne?
Ben dedim bugün yapmayalım.
Yok, bu insanlara söylemek için.
He.
Ne bu şu an yaptın?
Sac ekmeği gidin.
Nedir?
Sac ekmek.
Hmm.
Saca uğurlu.
Bu herhalde genel bir ad mı? Değildir bence. Yine yöreden yöreye ismi değişiyor mu bunun?
Sac Yok, biz yani Türkçe'de diyoruz nar seli.
Nare sele.
He, ama Türkçe saç.
Arkadaşlar benim bu dünyada en sevdiğim yemek. Aşığım. Anne.
Ha.
Sağ ol, var ol.
Afiyet olsun oğlum.
Şöyle yaptım. Allah'ım yapayım. PlayStation gelsin amin.
Başka bir şey için dua etmeyin. PlayStation gelsin.
E ne yapayım? Seviyorum.